BirGün T V'den merhaba değerli izleyenler. Meclis son dönemde özellikle yaşanan kavgalar ve polemiklerle gündeme geliyor. Sıkça bu şekilde meclisi anıyoruz. Mecliste neler yaşanıyor, neden bu kadar nabız yüksek, tansiyon niye sıklıkla yükseliyor, bunları merak ediyoruz. Yurttaşlar da bunu merak ediyor çünkü mecliste seslerin yükseldiğini ve artık bu yükselen seslerin ivme kazandığını da görüyoruz. Şimdi bizler de bu konuyu değerlendirmek üzere çok kıymetli bir konuğumuzla birlikteyiz. Meclis Başkan Vekili ve C H P Denizli Milletvekili Gülizar Biçer Karaca ile birlikteyiz. Meclisteki meseleleri konuşacağız bugün. Sayın Karaca, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Uzun zamandır aslında meclisteki tartışmaları duyuyoruz fakat sanki son dönemde tartışmaların, seslerin ivmesi biraz daha yükseldi. Sizler başkan vekili olarak nasıl yorumluyorsunuz bunu? Nasıl okuyorsunuz meclisteki yüksek tansiyonu?
Şöyle, e, iktidar, e, yani Adalet ve Kalkınma Partisi meclis grubu, iktidarda, yani meclisin birinci partisi, artık yeni sistemde iktidar olmadığı için meclisin birinci partisi olan Adalet ve Kalkınma Partisi e, kesinlikle muhalefetin kendilerini eleştirmesine, kendi yanlışlarını, hatalarını ve kötü gidişe ilişkin vatandaşın e, sorunlarını ve taleplerini meclis kürsüsünde dile getirmesine tahammül edemiyorlar. E, oysa ki e, meclis kürsüsü milli iradeyi temsil eden, milleti temsil eden ve bu anlamda da bir kutsallığı olan bir kürsüdür ve o kürsüde milletvekilleri halktan aldıkları, milletten aldıkları görevin gereğini yerine getirirler. O nedenle ne zaman ki, hani sizler de takip ediyorsunuz eminim meclisi, ne zaman ki iktidar eleştirildi, ne zaman ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a dönük bir eleştiri oldu, ne zaman ki mevcut tek kişilik hükümet sistemine yönelik bir eleştiri oldu, Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından inanılmaz agresif e, sataşmalar, tutumlar, tartışmalar, e, sesler yükselmeye başlıyor. E, yani istiyor ki, hani şunu anladık biz, biz iki bin yirmi üçte de kazandık. E, artık e, bizim istediğimiz gibi bir muhalefet, bizim istediğimiz gibi bir meclis başkan vekili, bizim istediğimiz gibi muhalefet edecek, bizim istediklerimizi söyleyecek bir muhalefet. Yani makbul bir muhalefet yaratmaya çalışıyorlar aslında. Yani sadece demedikleri şu kaldı işin açıkçası. Hani ben her yerde de bunu konuşuyorum. Ee, biz muhalefet milletvekilleri kürsüye çıkarken ne konuşacaklarını metnini yazacağız, ellerine vereceğiz, bunu konuşacaksınız. Bu duruma dönüştürmeye e, çalışıyorlar. Ama tabii ki muhalefetin görevi halktan aldığı yetki ve görevin gereğini yerine getirmektir. Elbette iktidar eleştirmeye tahammül göstermek zorundadır.
İktidar eleştirilere yanıt vermek ve eleştiriler haklı ya da haksızsa bunun için kürsü hakkını iktidarın da kullanması gerekir. Ama e, maalesef iktidarın milletvekilleri ya da meclisteki birinci partinin milletvekilleri ve grup başkan vekilleri böyle bir tahammülsüzlük içerisindeler.
Yani Sayın Karaca asıl istedikleri, kendi yaratmak istedikleri, kendi çizmek istedikleri muhalefeti karşılarında görmek, e, yaratmak istedikleri muhalefetle hareket etmek. Ama bir de bir tahammülsüzlük arttı sanki son dönemde. Siz bu tahammülsüzlüğün artmasını neye bağlıyorsunuz peki?
E, tahammülsüzlüğün artması e, hakikaten e, şu anda e, bir e, genel seçimde alınan sonuçlar onları tatmin etmedi. Çünkü e, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın aldığı oy ile Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aldığı oy arasındaki farka baktığınız zaman e, erimekte olan bir e, Adalet ve Kalkınma Partisi var. Giderek halk nazarında e, düşen bir Adalet ve Kalkınma Partisi desteği var ve o nedenle e, mecliste minicik minicik partilerle işbirliği yaparak tutunmaya, iktidarda tutunmaya çalışıyorlar. O nedenle e, bu e, kaybediyor olmanın, giderek iktidarın ellerinden kaydığını görmenin e, tahammülsüzlüğünü mecliste de e, bu tavırlarıyla, bu agresif, öfkeli, e, sinirli ve meclisi dizayn etme ve muhalefeti dizayn etme tavırlarıyla görebiliyoruz.
Peki bir de şöyle bir mesele var. A K P sıralarından, A K P grubundan ön-, önemli, böyle özellikle üç beş kişinin ön plana çıktığını ve genellikle polemiklerin bu isimler üzerinden yürüdüğünü görüyoruz biz. Bunu nasıl yorumlamak gerekir? Birkaç kişinin ön plana çıktığı çok ortada çünkü onları siz de çok iyi biliyorsunuzdur bizim dışımızda.
Yani şu an e, Sayın Grup Başkan Vekili Özlem Zengin bu görevi çok ciddi şekilde üstlenmiş durumda. E, hani ben gerçekten e, bizler bulunduğumuz pozisyonlar ve mevkiler, temsil ettiğimiz makamlar gereğince öfkemizi, duygularımızı, e, agresif ve sinirli olmamızı gerektirecek bir olay da yaşanmış olsa bu duygularımızı ve bu e, durumlarımızı Meclis Genel Kurulu'nda pozisyonumuz gereğince yönetebilme kabiliyetine sahip olmamız gerekir. Yönetebilmemiz gerekir. E, ama son zamanlarda Sayın Zengin'de e, maalesef bu kontrolü görmekte zorlanıyoruz. E, sanıyorum e, bu e, geçtiğimiz günlerde özellikle Salı günü e, Saadet Partisi Milletvekili rahmetli Sayın Hasan Bitmez'in ki e, ben tekrar kendisine e, buradan rahmet diliyorum. E, oradaki o salı günkü yaşanan olay ve olaydan sonraki süreç e, Özlem Hanım'da büyük bir e, travma ve agresif e, tavır yaratmış. Özlem Hanım hala bu konuyu e, çok e, kendince hissettirememiş ki aynı tavrı dün meclis kürsüsünde yani yine devam ettirdi.
Yani e, Hasan Bitmez Sayın Milletvekili aslında milletin kürsüsü olan ve az önce ifade ettiğim gibi o milli iradeye, millet iradesini temsil eden o kürsüde muhalefet olarak görevini, kürsü hakkını, söz hakkını yerine getirirken aynı şekilde dünkü genel kurulda yaptığı tavırla orada e, Sayın Hatip'e müdahale etmişti ve aynı tavrı ki o videoları izlerseniz, yani izlenirse görülebilir, dün de devam ettirdi. Yani ben gerçekten e, daha Hasan Bitmez'in yedisi çıkmadı. Yani e, kaybettiğimiz günden bu yana yedi gün geçmeden aynı tavırları sürdürüyor olması artık o bulunduğu makam ve mevkinin gerekli kıldığı, e, o pozisyonun gerekli kıldığı e, durumu e, ve yönetimi e, sergileyememekte olduğu ve bu konuda artık kontrolünü kaybettiğini düşünüyoruz.
Şimdi siz altını çizdiniz, ben de sormasam olmayacak. Bir kontrolsüzlük, bir tahammülsüzlük, bir kendi yarattıkları muhalefeti karşılarında görememenin vermiş olduğu bir huzursuzluk var belli ki A K P sıralarında. Birçok gruptan birçok ses yükseliyor aslında fakat en şiddetli ve en üslubu kötü şekilde yükselen grup A K P grubu. Biz bunları görebiliyoruz meclisi izlediğimizde. Peki A K P'lilerin meclisteki performanslarını değerlendirdiğimizde nasıl yorum yapmak mümkün sizce?
Yani e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hatipleri meclis kürsüsünde Sayın e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı'na metiyeler düzmekten ve kendilerine e, o, onun sağladığı makamda bulunmanın getirdiği e, ve daha da o makamda sür, sür, kendilerini sürdürülebilir kılmak için e, işte e, dediğim gibi hani biat etmiş, e, işte onun ismini anmadan bir konuşma yaparlarsa sanki e, başka bir tavra dönüşecekler gibi bir e, kaygı içerisindeler ve sürekli kendilerini e, o makama getiren tek kişiye olan biatlarını ifade etmeye e, özen gösteriyorlar. Yani e, konulara hakim değiller. Zaten kanunlar sarayda hazırlanıyor. Geliyor orada e, kanun içeriğine ilişkin, kanun teklifi içeriğine ilişkin yani zerre bir konuşma yok. Yaptığı tüm konuşmalar şunu yaptık, bunu yaptık, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ama kanun teklifinin ve kanun içeriğinin vatandaş nezdindeki e, karşılığı ne olacak? Vatandaşa ne getiriyor? Hangi sorunu çözüyor? Buna ilişkin bir konuşma yapma alışkanlıkları asla ve kata yok. Hatta o kadar çok e, e, hadlerini aşan, o kadar e, e, meclis kürsüsünde e, milletin e, kürsüsünde e, kendilerinde öyle haklar görmeye başladılar ki dün Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi vardı görüşmeler sırasında. Milli Eğitim Bakanı o kürsüde e, anayasanın yirmi dördüncü maddesinde tanımlanan din ve vicdan hürriyeti, yani laikliği yok sayacak, onu ortadan kaldıracak e, bir anlayışın temsilcisi olduğunu açıkça ifade etti. Dedi ki biz dernek, bazı dernek ve on tane dernek ve vakıfla protokol yaptık O yapmaya da devam edeceğiz ki bu vakıfların ve derneklerin kim olduğunu hepimiz biliyoruz, hangileri olduğunu hepimiz biliyoruz ve bu ülkenin Milli Eğitim Bakanı dün kürsüye çıktı. on dernek ve vakıfla protokolümüz var, yapmaya da devam edeceğiz dedi. Yani açıkça anayasal güvence altındaki ve e, Cumhuriyet'in devrimlerinden laikliğe, din ve vicdan hürriyetinin e, temiz, e, şey olan e, vücut bulduğu laikliğe açıkça meydan okudu. Yani bu kadar fütursuz ve bu kadar e, agresif ve e, başka bir tavır içerisindeler. Bunu açıkça ifade etmek isterim.
Meclisin ne kuruluşuna ne de işleyişine uygun olmayan hareketler görüyoruz aslında biz mecliste şu anda. Peki şunu da sormak istiyorum sizlere. Siz az önce belirttiniz zaten Yusuf Tekin'in o talihsiz ve anayasaya aykırı olan sözlerini sarf ettiği yer bütçe görüşmeleriydi. Bütçe görüşmeleri de sürüyor.
Evet.
Herkesin kafasında tek bir soru işareti var Gülizar Hanım şimdi. E, diyorlar ki acaba halkçı ve demokratik bir şey çıkacak mı? Bütçe çıkacak mı iki bin yirmi dört için? Sizler nasıl yaşadınız? Periyotlarda neler devam ediyor? Görüşmeler nasıl sürüyor? Nasıl bir iklim var bütçe görüşmelerinde?
Şöyle e, ben birkaç örnekle bunu ifade etmek isterim.
Lütfen.
Örneğin kadının güçlenmesi için. Yani biz hep diyoruz ki kadından yana bütçe, halktan yana bütçe, kırılgan gruplardan yana bütçe, e, sosyal e, demokrat bir de, sosyal e, devlet anlayışını hakim kılacak ve şu an derin bir yoksulluk e, sarmalı içerisinde ve giderek bu yoksulluk sarmalının büyüdüğü ve vatandaşların da bu sarmal içerisinde gerçekten e, açlıkla terbiye edilmeye çalıştığı bir süreçte halkın yararına, halk için bir bütçe olmasını temenni ettiğimiz bir süreçte e, tamamen farklı. Örneğin biz mor bütçe olsun istiyoruz. Kadından yana e, pozitif ayrımcılık olacak ya da e, toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı bir bütçe olsun istiyoruz. Ama bunların hiçbirisini orada görmek mümkün değil. Kadının güçlenmesi için bütçede ayrılan miktar gerçekten çok komik bir durumda. Örneğin az önce Milli Eğitim Bakanı'ndan e, bahsettim. Milli Eğitim'e ayrılan bütçe e, içerisinde yüzde yetmiş beşe yakını e, personel gideri. Yaklaşık yüzde on sekize yakını, ortalama on sekize yakını işte e, bu bahsettiğim e, ve bakanın da asla ve kata çekinmeksizin ve anayasaya ve laikliğe meydan okurcasına söylediği bazı işte TÜGVA gibi, tarikat, cemaat gibi e, ve bakan şunu söylüyor. Size göre bunlar tarikat ve cemaatin vakıf ve dernekleri, bize göre sivil toplum örgütü. Aynen bakanın ifadesi buydu. Onların bu protokollerine ayrılan bütçeler e, eğitime, yani gerçekten nitelikli bir e, toplum yetiştirme, nitelikli bir e, eğitim e, verme yönündeki bütçede ayrılan pay inanın e, kuş kadar diyebileceğimiz bir miktar. Onun dışında başka e, sağlık sektörüne harcanan, yani bütçenin tamamına tek tek kalem kalem baktığımız zaman gerçekten halkın yararına bir bütçe değil, sadece ve sadece sermayeyi ve rantı önceleyen bir bütçe anlayışının devam ettiğini görüyoruz. Bunu nereden sermaye ve rant diyoruz? Çünkü bütçede beşli çetelere, ranta ve faiz lobilerine ayrılan pay bütçede çok çok büyük ve en yüksek kalemler içermekte.
Peki şimdi önümüzde böyle bir tablo var. Bir de yurttaşın gerçek sorunları var. Karşı karşıya kaldığı, yolda yürürken, pazarda alışverişini yaparken. Son olarak size şunu sormak istiyorum Sayın Karaca. Enflasyonist bir ülkede yaşıyoruz. Yurttaş faiz, kur, enflasyon sarmalının içine sıkışmış durumda. En basit giderlerini bile karşılamayacak bir duruma gelmiş bir halk var Türkiye'de. Meclis böyle bir iklimde sizce nasıl işlemeli? Nasıl olur da daha demokratik ve daha halkın çözümlerine odaklı hale getirilir?
Öncelikle iktidarın, e, halkın, yani mecliste bulunan ve siyasi iktidarı temsil eden siyasi partinin milletvekillerinin mecliste halkın yaşadıklarını biliyor olması gerekir. Şimdi e, biz derin, biz diyoruz ki yoksulluk, derin yoksulluk var. O da nerede diyor? Derin yoksulluk falan yok. Çünkü kendilerinin yaşadığı ortamda hani bir eli yağda bir eli balda misali, kendileri halkın içinde olmadıkları için, halkla oturup bir bir pazara gitmedikleri için, bir markete gitmedikleri için. Geçtiğimiz gün bir A K P yetkilisi, bir bakan süt fiyatından bahsetti. Süt yirmi lira dedi ama markete gittiğimizde sütün otuz dokuz lira olduğuna biz tanıklık ediyoruz. Çünkü kendileri bilmiyor. Bilmediği için de maalesef halkın sorunlarına uzak, halkı dinlemeyen, halkın feryadına, taleplerine kulaklarını tıkamış, sadece mutlu bir azınlığın e, içerisinde bulunan o mutlu azınlığı memnun etmek üzerine kurulu. Mutlu azınlığın yanında aynı zamanda iktidarlarının borçlu oldukları kirli yapılarla ilgili onları da memnun edecek bir anlayışın hakim olduğu bir meclis var. Hani dediniz ya, ne yapmalı? Öncelikle gerçekten halkın meclisi olmalı. Halkın meclisi olmalı ki e, halkın sorunlarına yanıt verebilsinler. Geçtiğimiz günlerde e, Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı. Yani halkın sorunlarına ve gündeme e, ne kadar uzak olduklarını bir örnek olarak bunu ifade etmek isterim. Sayın Şimşek dedi ki son yapılan e, yaptığımız e, işte e, ekonomik e, kararlar ile e, artık kiralarda bir gerileme başladı dedi, hatırlıyorsanız. Arkasından Merkez Bankası Başkanı çıktı. İstanbul'da çok pahalı kiralar, ev bulamadım, annemin yanında kalıyorum dedi. Yani aslında kendi içlerinde de e, Bu problemler konusundaki e, bir e, organizasyon bozukluğu, bir iletişim e, olmadığı, hani bir e, ekonomiden sorumlu bakanın açıklamasıyla Merkez Bankası'nın başkanının açıklamaları arasındaki bu çelişki üzerinden de e, ne kadar e, halkın e, meclisi olmak ya da halkın sorunlarını çözüm üretecek bir meclis olmaktan uzak olduklarını açık ve net bir şekilde ifade ediyoruz. Nasıl çözülebilir? Öncelikle ortak akılla çözülebilir. Nasıl çözülebilir? Demokrasiyi hakim kılmakla çözülebilir. Nasıl demokrasiyi hakim kılacağız? Hukukun üstünlüğü, yargı bağımsız, yargı bağımsızlığı ve meclisin e, halk nazarındaki itibarını aşağı çekecek değil, meclisi güçlendirecek ve halkın temsil edildiği bütçe hakkının, yani milli egemenliğin üç ayağından birisi bütçe hakkıdır ve bütçe hakkını e, vatandaş e, sandığa giderken sadece e, milletvekiline oy verirken e, milletvekili olsun diye oy vermez. Kendini temsil bütçe hakkını da benim adıma o parlamentoda kullansın. Yani bütçe hakkı da aslında milli egemenliğin, hani egemenlik hakkının çok önemli unsurlarından birisidir. Onun için gönderir ve bütçe hakkını temsil edecek parlamentonun gerçekten e, bütçe hakkının e, açık ve net bir şekilde temsil edildiği, milletin de bütçe hakkının görüşmelerinde e, milletvekillerinin seçtiği bu hakkı kullanmak üzere, kendi adına kullanmak üzere verdiği yetkiyi orada e, kullanıp kullanmadığını denetleyecek denge denetim mekanizmalarının da hayata geçtiği bir e, durum olmalı.
Sayın Karaca, son soru demiştim fakat kısa bir özetlerseniz şunu da sormak istiyorum size. Muhalefet sizce böyle bir iklimde alternatif bir cephe yaratabilecek mi?
E, elbette ki yaratacak. Çünkü e, bu ülkede e, iktidarın, e, iktidardaki partinin e, bu e, kadar halka duya, halkın sorunlarına ve halka duyarsız, e, demokrasiden, e, özgürlüklerden uzaklaşmış, temel hak ve özgürlükleri, anayasal düzenlemeleri ki Can Atalay meselesinde biliyorsunuz. Nasıl ki az önce anayasa yirmi dördü yok saydı Sayın Bakan demişsem, biliyorsunuz anayasanın e, yüz elli üçüncü maddesini de yargı eliyle yok saydık. Yani bir yargı darbesiyle karşı karşıya kaldık. O nedenle e, muhalefet umut olmak ve bu umudu büyütmek zorundadır. E, ve tüm muhalefet partilerine düşen temel sorumluluk da bu aşamada bence budur diye düşünüyorum.
Sayın Karaca, çok teşekkür ediyorum kıymetli değerlendirmeleriniz ve yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Meclis Başkan Vekili ve C H P Denizli Milletvekili Gülizar Biçer Karaca ile birlikteydik. Hem meclisteki artan polemikleri hem de bütçe görüşmelerini değerlendirdik. Muhalefet nasıl bir alternatif yaratacak, bunları konuştuk. Şimdilik burada noktalıyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.